Hemen hemen.
Yani ben Veli benim arkadaşım.
Ama doğru doğru haklı.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Yok haklı demek.
E, Galatasaray'la ilgili şöyle.
Ha, yok mu? Ha, son maçınkini verelim o zaman. Tamam.
Aynen son maç üzerinden de gideriz. Çünkü çeşitli opsiyonlar var. Onları konuşmak gerekebilir. E, bu maçta Arda'nın olmaması, çünkü biz yayındayken son dakika geldi, ceza onandı.
Evet. Onandı.
Arda olmayacak.
Bu Aytemiz Alanyaspor kupa maçındaki on.
Evet. Muslera ile yine başlamasını bekliyoruz e, bu maçta.
Evet.
Yedlin e, oynayacaktır. Linnes çünkü olmayacak gibi duruyor.
Hı hı.
E, Donk Marcao e, orada bir, şimdi Marcao ile ilgili şu parantezi açalım. Özellikle dün de bahsettik. Ailesine karşı yapılan tehditler, hakaretler oyuncuyu e, çok ciddi anlamda etkiledi.
Evet.
Ve başta Fatih Terim olmak üzere hem yardımcı antrenörler hem Galatasaray yönetiminde futbol şubesinde yer alan değerli isimler Marcao ile ilgili bir rehabilite programı uyguluyor adeta. O dereceye kadar geldi konu. Çünkü oyuncu için bu ilk değil.
Eşinin bir paylaşımı oldu değil mi?
Evet, kendisi de paylaştı. E, eşi, eşi çok üzüldüğü bilgisi var.
Marcao da paylaştı.
Eşinin çok üzüldüğü bilgisi var.
Evet.
Ya kim olsa üzülmez. Çünkü bu tarz söylemler ki Galatasaray Kulübü bununla ilgili hukuki haklarını kullanacak. Bunu da belirtelim. E, umarım sonuna kadar gidilir. Sadece Galatasaray için değil, Fenerbahçe, Beşiktaş, bizler için.
Her alanda herkes için.
Yani her alanda aileye hakaret, aileye tehdit ne demek? Yani nasıl olabilir?
İnanılır gibi değil.
Yani bunları düşününce e, Marcao'nun performansını doğrudan etkileyecek bir durumu ve bunu yapan da taraftar diye kendini tanımlayan kişiler. Yani çok ayıp. Yani çok yazık böyle bir oyuncu ki pırıl pırıl ve sahada Galatasaray için her şeyini vermeye çalışan bir oyuncu.
Ya versin vermesin Evren, yani hiç kimsenin böyle bir şey.
Beşiktaş'ta oyun, hayır çok şey bir oyuncu tabii ki, hani şöyle olur mesela, atıyorum performansını beğenmedin, e, içinden kötü bir şey geldi.
Fatih Hoca, Fatih Hoca kararını verir zaten yani cezasını verir. Yedek, yedek kulübesine bırakır yani.
Aynen öyle. Yani orada bile mesela kötü oynasa bile oyuncu, senin bunu bunları demeye hakkın yok.
Yok tabii canım.
Hiçbir şekilde ve o bilgiyi paylaşalım. Marcao ailesiyle ve Mert Çetin başta olmak üzere birçok oyuncu ki o iletişimi sağlayan Mert, e, Fatih Hoca çok ciddi anlamda oyuncuyla yakından ilgilenip oyuncuyu kazanmaya çalışıyor tekrar. Çünkü bu olay, Alanyaspor maçı yaşanan olay bence Marcao'nun performansına etki edebilir. O yüzden bir Luyindama hamlesi mi olabilir diye düşünüyorum.
Edebilir. Doğal. Hepimiz insanız doğal olarak yani.
Sol beke gelelim.
Hı.
Sol bekte Saracchi yok.
Evet.
Emre Taşdemir o bölgede oynayacak. Ortada Taylan kırk beş dakika oynadı Alanyaspor maçında. Bu maçta on bir yine başlayacağını düşünüyoruz. Sağ içte ben e, Gedson Fernandes'in ilk on bir olma ihtimali düşük olduğunu düşünüyorum.
Öyle mi?
Çünkü e, oyuncu biraz idman eksiği, yani biraz takım olarak takımla beraber yer alma konusunda geride olduğunu düşünüyorum.
Hı.
Belhanda ile başlama ihtimali yüksek. Sol içte Emre Kılınç muhtemelen olacaktır.
Emre Kılınç diyorsun.
E, sağ açıkta işte Kerem'e, yani Kerem bir göz kırpıyor formaya.
Hı hı.
Çünkü kupa maçındaki o e, oyunu evet iyi de kullandı.
Ne zaman süre alsa kullandı olumlu olarak.
Yani derbide ama maçın gerisinde kaldı. Yani derbide biraz e, tecrübe eksikliği tabii ki o ama bu maç özelinde Kerem'in olma ihtimali yüksek olduğunu söyleyelim. Tabii ki daha e, bir buçuk gün var ama e, solda Onyekuru olur.
Onyekuru diyorsun diğer taraf.
İleride Mustafa Muhammed ama e, bu maç özelinde işte o Marcao tercihi bence önemli olacaktır.
Tamam Muhammed.
E, yaşanan olayları hiç uygun bulmadığımızı da söyleyelim.
Tabii canım. Bak.
Umarım hukuki olarak Galatasaray tüm haklarını sonuna kadar savunup e, karşılığını da alır, emsal teşkil eder. Yani ne diyelim, çok aileye tehdit ne demek? Yani oyuncu penaltı yaptırdı diye oyuncu, yani kötü de oynayabilirsin. Hangimiz işimizde her gün mükemmeliz ki?
Kimse kimseye hakaret edemez.
Ben biraz
Yani çok çok yazık durumlar bence.
Tehdit edemez. Yaparsa da cezasını en ağır şekilde öder. İnşallah da öder. Her kim olursa olsun.
bir de mesela insanlar bu cesaret falan nereden buluyor ya? Yani bu hakikaten yani hani çok ilginç ya. Yani sen şimdi mesela Marcao'ya ya da işte bana, Evren'e, yani neyse de herhangi birimize, gazeteci olsun, herhangi birine ya.
Mahkemeye verince ne oluyor? Sonra abi yapma etme diyorlar ondan sonra.
Hayır yani hayır, tespit edilemeyeceğini falan mı düşünüyor yani? Yani ben bu kadar mı e, kafa çalışmıyor yani?
Maalesef öyle. Yoksa niye yapsın?
Ya sen Galatasaray'ın futbolcusuna e, böyle söylemler bulunduktan sonra Fatih Terim o işin peşini bırakır mı? Galatasaray Kulübü o işin peşini bırakır mı yani?
Tabii canım.
Yani hiç bunu yani arkadaşlar, özellikle genç arkadaşlarımız e, bir şey ya bir, bir karar ya bir biraz düşünelim ya. Biraz bir empati yapalım. Ben de mesela Marcao'yu anlamaya yani iki tane çok net pozisyonu var. Kırmızı karta hele bir tanesi net çıkabilir.
Evet. Net kırmızıydı o.
Şimdi hatta Evren'e soracaktım niye böyle diye Marcao. Ben de şöyle düşünüyorum. Yani etkenlerden biri son dönemde agresif. Yani Babacar'dan öyle bir çalım yedi ki Marcao. Önce sağ, sonra sola yattı, bir daha sağ, sonra yere kapaklanmak. Yani bu stoper için can yakıcı bir şeydir. Ee, can yakıcı bir andır yani. Belki onda takılı kaldı. Ben nasıl bu hatayı yaptım diye sonra agresifleşti saha içinde.
E bir de yardım da görmedi fazla. Yani bu tarz oyuncular etrafından yardım görmeyince daha da agresifleşir saha içinde. Yani çünkü takım arkadaşları ilk yarı özellikle e, çok yardım etmedi.
Yani agresif de bir yapısı var zaten.
Birkaç oyuncu dışında oyuncular maça giremedi ilk yarı. Hı. O da mesela Marcao'nun motivasyonu olumsuz etkiledi bence. Oradaki pozisyon duruş hatası ki orada normalde topu alabileceğini düşündü. Aslında arkasının dönmesinin sebebi topu alayım devam edeyim şeklindeydi. Ben öyle hissettim. E, çünkü normalde stoper arkasını dönmez. Yani asla dönmez. Topu alıp devam edeyim diye düşün. Top arkasında kaldı ama e, hata hatayı doğurdu ve penaltı pozisyonundaki zamanlama hatası. Maç üç sıfır oldu. Yani iki sıfır kalsa maç başka yere gidebilirdi.
Çok büyük hata. Çok büyük hatalar.
Hemen ikinci yarının başında üç olunca Marcao onu kendine e, meyletti ve e, o dirsek hamleleri de bir kez daha dün söyledik.
Evet, evet. Koptu ben.
Bugün yine tekrar edelim. E, özellikle ikinci pozisyon ki ilki de sarı, en az sarı. İkinci pozisyon net kırmızı kart ama e, hakem orada Marcao'yu neden yani kırmızı kartla cezalandırmadı onu da anlamış değilim.
Az önce bahsettiğimiz konuya, konuya geliyoruz yani.
Garip garip bir durumdu o yani.
Tabii tabii kesinlikle.
Galatasaray son e, hani ben Alanya maçı yani yüzde yüzünü veren ve tamamen tek hedefi kupa olan Alanyaspor'a karşı Galatasaray'ın yine reaksiyonunun fena olmadığını düşünüyorum. Şöyle söylemeye çalışayım. Marcao acayip bir çalım yedi. Babacar müthiş bir gol attı. Penaltı yaptırdı vesaire, çok basit hatalar. Kop, yani stoperi maçtan koptu. Buna rağmen e, Alanyaspor gibi bir takıma karşı üç sıfıra rağmen ne yaparsın? Dersin ki artık yani şunu diyebilirsin, maç bitti artık üç sıfırdan sonra. Ben açıkçası öyle düşündüm.
Ben de öyle düşündüm.
Ama Fatih Hoca'nın üç sıfırdan sonra o isyanı vesaire, yine pozisyonlar arka arkaya bir gol, gol biraz daha erken gelseydi üçte, yani şey çok önemli.
Üç değişiklik birden yaparak başladı ikinci yarıya.
Ee, senin önceliğin kupa değil, rakibin önceliği kupa. Ee, ciddi stoper hataların var. Stoperin oyundan kopmuş. Kırmızı kart cebinde dolaşıyor e, stoperin. Ve buna rağmen üç sıfırdan neredeyse maçı çevirecek pozisyonları ve fırsatları yakalıyor olman Galatasaray'ın potansiyelini ve gücünü gösteriyor. Biraz önce kadro ekrana geldiğinde şunu da izninle e, söyleyeyim. Ee, burada Mustafa Muhammed'in gelmiş olması Galatasaray için ve özellikle en çok belki Falcao sevinecek Mustafa Muhammed'in gelmesine. Çünkü niye? Tüm spot ışıkları hep Falcao'nun üzerinde. Falcao tribünde ise yine Twitter'da işte bilmem kaçıncı maçını kaçırdı. E, caps'ler çıkıyor. E, maç maça çıkıyor, sakatlanıyor, yine sakatlandı ve böyle yani hayal kırıklığı hayal kırıklığı ama bir Falcao'da böyle bir itibarsızlaştırma durumu ortaya çıkmaya başladı. Bu kötü bir durumdu Falcao için. Galatasaray için, bizim futbolumuz için kötü bir durumdu. Geçen baktık La Liga paylaşmış, Şampiyonlar Ligi paylaşmış Falcao'nun attığı golleri e, doğum günü sebebiyle. Mustafa Muhammed'in gelmesiyle beraber artık o ışıklar Falcao'nun üzerinden Mustafa Muhammed'e doğru kaydı. Falcao sakat mı, iyi mi falan çok fazla gündemde yer almayacak hı hı. ve daha az yıpranacak. İkinci bir konu, saha içiyle alakalı bir konu. E, Falcao'nun Mustafa Muhammed kadar mücadele etmesi, Mustafa Muhammed kadar Serdar Aziz'le boğuşmasını beklemeyiz zaten. Böyle evet. Bir hani yaşı sebebiyle ya da sakatlıkları sebebiyle.
Zaten oyuncu tarzı olarak da biraz farklı.
Evet doğru. Ama gençliğinde yapardı, boğuşurdu da yani gençliğinde. O yüzden söylüyorum yani.
Ya tabii o zamanlar öyleydi tabii.
Yoksa yıkılmazdı yani.
İnanılmaz.
Dolayısıyla ben şunu düşünüyorum. Bazı maçlarda Falcao ile Mustafa Muhammed'in bir arada oynayabileceğini, ihtiyaca göre oynayabileceğini ya da Mustafa Muhammed'in çıkıp Falcao'nun girdiği anlar olabileceğini düşünüyorum. Ve bunun Galatasaray için çok önemli bir adım olabileceğini, birbirini tamamlayan iki golcü. Mesela Mustafa Muhammed e, geçen fotoğraf paylaşmış efsane doğum günü diye.
Hı hı. Çok güzel paylaşım.
Yani çok güzel. Şimdi ironik olan da şu.
Mustafa Muhammed kendisini yani kendisi Falcao'nun yerine geldi. Yani birinci golcü olarak geldi.
Evet.
Tabii. Efsane diye paylaşıyor yani yedeğini.
Evet. Hayatın e, getirisi.
O da o da enteresan.
E,
Burada Mustafa yani Muhammed'le Falcao'nun bir arada kullanılması, bazı maçlarda yan yana oynatılması
dört dört iki olur ancak o zaman değil mi?
o da olabilir. İhtiyaç
evet ama sezon başı konuştuğumuz o Diagne Falcao olayına döner.
Gedson Taylan ikilisi mi olur?
Ben çok katıl katılamayacağım.
Aynı şey değil ama ya.
ama Diagne başka bir şey.
Yani değil ama ben beraber
Yani Muha-
Mustafa Muhammed ile Diagne çok başka iki oyuncu bence.
e, ilk on bir için beraber olmayacaklarını düşünüyorum.
ben ben zaten şöyle ilk
Maçın gidişatına göre.
Tabii tabii ondan bahsediyorum sana.
tabii ilk on bir için demiyorum. İlk on bir için demiyorum.
Evet, maçın gidişatına göre. Olur hoca altı forvet de koyar.
Ama ama şöyle bir şey var.
<laughs> Yapabilir.
Şimdi Falcao'yu sen oyuna sürüyorsun. Ee, acaba sakatlanacak mı düşüncesiyle oynayan Falcao doksan dakika forma bekliyorsun. Ama Mustafa Mustafa Muhammed'in kırk beş dakika rakip savunmayı dövdüğü, yani yıprattığı bir ortamda sen son yarım saatte Falcao'yu atarsan gol gelmiyorsa Mustafa Muhammed'le Falcao bayağı yıpratır rakip savunmayı. Söyleme yani dolayısıyla Falcao'dan insanların ben ümidi, ümidini kesmesini çok doğru bulmuyorum yani.
Evet. Bu arada çok e, bu tarz yorumlar karşısında cevap veren bir insan değilim biliyorsun. Bir yorum var. E, Sıhar diye başlayan Twitter kullanıcısıyla.
Hı.
Marcao'nun dirseklerini savunduğumuzu iddia etmiş izleyenimiz.
Biz mi savunmuş?
Evet. Gazetecilik etiğinden uzaksınız demiş.
Az önce Evren Göz dedi ki neden kendisine kırmızı kart çıkmadı anlamış değilim dedi.
Tweet'i de silmiş şu anda. Evet, bir kez daha tekrar edelim. Marcao kırmızı kart.
Muhtemelen başka türlü dinliyorsunuz, öyle düşünüyorum.
Evet, Marcao kırmızı kart görmeliydi. Marcao'nun attığı dirsekler futbola aykırı hareketler. Bir kez daha belirteyim, arkadaşımız tweet'i silmiş zaten. Yanlış anlamayı düzeltme adına tekrar etmek istedim.
Peki.
Gerçekten daha dikkatli dinlemeli insanlar.
Çok kısa bir e, senden şunu rica edeceğim, bilgin var mı diye merak ediyorum.
Tabii.
Hemen ardından Trabzonspor'un imza töreni bandını paylaşmak istiyorum. E, Falcao hazır mı şu anda?
Falcao aslında e, fiziksel olarak hazıra yakın ama daha önce iki üç kez yaşandığı için yüzde yüz hoca tamam artık demeden kadroya almıyor.
Takımı on gündür çalışıyor ama yani.
Çalışıyor aslında, hazıra yakın ama birkaç kere yaşandı bu.
Hmm.
Paris maçında yaşandı, e, İstanbul'daki Trabzon mu onu tam hatırlamıyorum.
Trabzon. Trabzon maçı yani.
Türk Telekom'daki maçta yaşandı. Üçüncüsünü artık kaldırmaz kimse. Acele edilmiyor o yüzden.
Bir de tabii elinde Mustafa Muhammed var. Yani az önce bahsettiğim konuya geldi.
Ve evet, en önemlisi de, daha da önemlisi Mustafa Muhammed'in performansı da ve Babel'in varlığı da önemli.
Altay varken Babel de var aslında.
Ee, kısa süre içinde ben e, geniş kadroda olacağını, daha doğrusu yedek kadroda olacağını düşünüyorum.
Ben şunu son olarak söyleyeyim yine Falcao ile alakalı. Belki çok uzun konuştum ya da konuştuk.
Estağfurullah.
Ama ee, planlamalar ve puan hesaplamaları yapılırken bu tip yıldız oyuncular için e, mesela Perotti geldiğinde yani konuştuğumda sorduğumda ya bize hani üç maç alsa yeter demişlerdi Perotti için. üç maçta aldı zaten.
Aldı.
Emre Belözoğlu'nun lafı.
Ha, bana Emre Belözoğlu söylemedi.
Öyle değil mi?
Başka biri belki Emre söylemişti.
Aynen. Emre, Emre Belözoğlu da benzer bir şey.
Ha, öyle mi?
Hı.
üç maç aldı dokuz puan. Ee, Falcao da iki maç alsa Galatasaray'a, bir Erzurum maçı aldı. İki maç alsa altı puan. Yani bunu yapabilecek iki maçtan kastım ne? Yedlin sağdan kesecek, Falcao cezayı kesecek. Bahsettiğim bu. Sonuç alabilmek temel unsurdur futbolda, gol atabilmek. Ve
Ziraat Türkiye Kupası yarı final karşılaşmasında Aytemiz Alanyaspor'a üç iki yenilen Galatasaray, turnuvaya veda ederken maç sonunda Marcao'nun yaptığı paylaşım gündeme oturdu. yirmi dört yaşındaki Brezilyalı savunmacı iyi bir performans göstermediği maçtan sonra, taraftarların sosyal medyada ailesine gösterdiği tepkiye karşılık verdi. Maçta yaptığı hatalar nedeniyle özür dileyen Marcao, "Benim hatalarım nedeniyle ailemin tehdit edilmesini kabul edemem, aileme saygı duymanızı bekliyorum," ifadelerini kullandı. Marcao'nun bu paylaşımı sonrasında sarı kırmızılı futbolcuya destek mesajları yağdı.